Büyükşehir Kültür Merkezi'ne tam not. Kaya, bu alanlar ruhların dönüştüğü alanlar olmalı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yeni restore edilen eski adliyenin yeri olarak adlandırılan Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi'ni AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erol Kaya ve beraberindeki heyet ziyaret etti.
Dün akşam geldiğimiz Gaziantep'te yaklaşık üç günlük bir program icra edeceğiz. Yapacağımız bu çalışmanın temel e, oluşturduğu ayağı Türkiye'deki AK Partili belediyelerimizi bölgelerde toparlayıp bir deneyim paylaşımında bulunmak, yaptıkları çalışmalara neler yapıldığını ve neler yapılması gerektiğiyle ilgili bir çalışma bu. on dört vilayetimizden yüz altmış altı, toplamdan da iki yüz elliye yakın misafirimiz inşallah değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi'nin ev sahipliğinde e, Gaziantep'te olacaklar. Ve bugün programlarımıza başladık. Valilik ziyaretimizden şu anda geliyoruz. Nasip olursa öğleden sonra da sahayı gezeceğiz. Yani belediyelerimizin yaptığı çalışmaları. Ondan sonra da meclis üyelerimizle eğitimi ve il teşkilatı yarın da hep birlikte olacağımız bir çalışma. Kısaca özetlersek bir e, AK Parti olarak belediyelerimizin devraldıkları şehri ne noktaya getirirler ve neler bundan sonra yapmaları gerekiyor noktasında bir faaliyetimizi hep birlikte icra edeceğiz. Biz şehirlere bakışımız, belediye başkanlarımızdan beklentimiz sadece kurumlarını yönetmek değil. Yani işte fiziken altyapı, üst yapı, rekreasyon alanları falan değil. Aynı zamanda şehri yönetmek, bu şehrinin gelişimiyle ilgili insani gelişimi, ekonomik gelişimi, sosyal gelişimi hepsine hep birlikte bakmalarını istiyoruz. Şehri yönetmelerini istiyoruz. İşte bu çerçevede bir çalışma yapacağız. Rabbim hayırlara vesile etsin. Bizim bu başarımız nereden geliyor diye düşünüyorum.
Ya.
Demek ki yüz yıllık bir hikayesi var.
Aynen. Aynen Kayserilerin hikayesi gibi bizim de var. Şükrü abinin hikayesi. Şu arkadaşlar bir açın derinliği görsün.
Çok sağ olun. Tebrik ediyorum.
Çok özgün oldu.
Ben çok yani başarılı da yapılmış. Yani emeği geçen arkadaşları da
İki buçuk yılın sonunda çıktı bu başkanım.
Oo maşallah.
Kolay gelsin arkadaşlar. Hoş geldin.
İnanın ki belediye başkanlarının bu mekanları yeni genç nesillerin yetiştiği, bu ülkenin geleceğini inşa eden mekanlar olacak. Ben başkanımı tebrik ediyorum.
Başkanım biz küçük Buhara'ydık. İnşallah aynı ruha hızla ulaşıyor, ulaşacağız.
İnşallah. Yani Antep e, ve şehirlerimiz dönüşüyor.
İnşallah.
Fiziki dönüşümleri siz merak ediyorsunuz, bense ruhunu merak ediyorum. Bunlar ruhların dönüştüğü mekanlar olacaktır. Yani çocuklarımıza kendi nesil, gelecek, geçmişten gelen bütün birikimlerimizi aktardığımız mekanlar. Burada güzel atölyeleri gördük. İnşallah büyük mütefekkirlerin, büyük sanatçıların doğduğu yerlere hep birlikte şahit olacağız. Ümit ediyorum ki bugün ekilen tohumlar yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl sonra hep birlikte bu ülkenin medarı iftiharı olacak. Eğer yeni bir medeniyette, yeni bir Türkiye'den bahsediyorsak, dolayısıyla geleceğimizin şekillendiren insanlara ihtiyacımız var.